HOTELasistan. Profesyonel çözüm ortağınız. Profesyonel çözüm ortağınız hotelasistan.com web sitesine niçin kaydolmalısınız? Web sitemizden yararlanan satınalma ve diğer departman müdürlerinin firmanıza, ürünlerinize veya hizmetlerinize daha hızlı ulaşabilmelerini sağlar. Sitemizin size özel arama kriterleriyle firmanızın marka veya hizmet ürünlerine çok hızlı ulaşabileceğinden marka değeri ve algısı üst seviyelere ulaşır. HOTELasistan.com web sitemiz size yepyeni müşteriler kazandırır, büyüme yapınıza katkı sağlar ve çözümlere daha hızlı ulaştırır. Firmanıza ait halen çalışmaya devam eden müşterilerinizin size olan güven, ciro artışı ve çalışma arzuları katlanarak devam eder. Ana sayfamızda yer alan firma veya ürün arama özelliği sayesinde kullanıcılarımız sizlere daha çok müşteri ve beraberinde ciro artışını sağlar. Firmanıza ait ürün, hizmet veya anlaşmalı markalarınızda değişiklik olması ve info@hotelasistan.com mailimize güncelleme yaptırmanız halinde müşterileriniz aktifliğinizi an itibariyle takip etmiş olur. Web sitemizin özellikleri arasında yerini alan, işletmelerinizin güvenini sağlayan partner otel referansları ve benzeri logoları ilgili firma sayfanızda ekran altı bandından akarak gerçekleştirilmesini sağlar. HOTELasistan.com sitemizin bünyesinde geliştirilen projeler ve yenilikler hakkında sürekli sizleri bilgilendirerek gelişmenizi, büyümenizi ve marka olma yönünde size katkı sağlar. Bunun için yapmanız gereken info@hotelasistan.com mail adresimize bilgi talebinde bulunmanız yeterli. HOTELasistan. Profesyonel çözüm ortağınız.